Hepinize selam arkadaşlar, ben Serhat. Arkadaşlar bugün yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar oyuna yeni gelen Crosshair'ları sizlere göstereceğim. Bu arada videoya geçmeden de kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, eyvallah. Şimdi
Vurmaya kalkmadım, vurdum.
bakın arkadaşlar, şu şekilde üç tane şey gelmiş. Klasik, modern ve nokta. İlk önce size şunu söyleyeyim. Modern kullanmayın, çok kötü. Ee, ben size klasik ve nokta ayarlarını vereyim. Şimdi şunun hepsini şöyle sıfıra çekelim arkadaşlar. Şimdi bakın, burada nişangah kodu var. Ben kendi yaptığım nişangah ayarlarının birebir aynısını bu kod gösteriyor. Ben bu kodu böyle kopyala deyip açıklama kısmına bırakacağım. Sizler de o kodu kopyalayıp bak, mesela benim arkadaşım bana bir tane kod attı Discord'dan. Ben Discord'dan bu kodu kopyaladım. Direkt geldim buraya, yapıştıra bastım ve onun ayarları oldu. Ben bu ayarları kullanmayacağım. Şimdi size ayarlarımı göstereyim. Buradan görünürlüğü yüz yapıyoruz, tamam mı? Renk şu anlık siyah. Burada renklerde kırmızı falan var. Ben bunu öyle yapmayacağım. Ben yeşili ve maviyi birleştirip e, şöyle turkuaz tarzı e, güzel bir mavi tona yakaladım burada. Ondan sonra arkadaşlar burada uzunluk var. Uzunluğu şöyle dört ver ve beş var. Ben burada hani beş kullanma taraftarı değilim. altı da var. Şimdi burada yedi var, pardon. Şimdi altı da var. altı ve yedi. Bu eski artı sonunda. Eski artının büyüklüğünde. Ben burada bunu en düşükte kullanıyorum. dörtte. Dış çizgi boyutu var. Şöyle onu da göstereyim size. Şöyle bir yaptığımızda e, dış çizginin boyutunu gösteriyor. Ama eğer ki derseniz ki ben bin dokuz yüz yirmide oynuyorum. Şöyle artıyı bir tık büyütebiliriz. beş yapabiliriz. Bir tane de şöyle buradan bir dış çizgi vereyim abi buna. İşte bakın böyle oluyor. E, boşluk bırakmaya hiç gerek yok. Çok kötü oluyor. Genişlik de arkadaşlar şu şekilde. Şu anda birde. Şöyle iki yapabilirsiniz ama ben gene birde kullanacağım. E, oyun içerisinde değiştirebiliriz. Onun için şuradan bir noktaya gelelim. Bu arada bu şeyleri açıklama kısmına bırakacağım. Sizler de aynı ayarları yapabilirsiniz. Direkt kopyala yapıştır yapıp. Bu arada saçım başım biraz dağınık. Yeni kalktım, kusura bakmayın. Ve nokta var. Size şöyle nokta ayarlarımı göstereyim ben. Görünürlük gene yüz yapıyoruz arkadaşlar. Buradan yeşil ve mavi gene birleştiriyoruz. En çok gözüken renk bu. Buradan siyah yaptım da siyah çok göremedim arkadaşlar maalesef. Ee, siyah renk çok gözükmüyordu bazı yerlerde. Böyle mavi ve yeşili birleştirdim ben. Genişliği de arkadaşlar bak, bu bir bin dokuz yüz yirmide çok aşırı fazla gözükmüyor. Bu biri şöyle şunu iki yapın arkadaşlar. Burada bunun yuvarlak ve çarpı var tepkiler. Çarpı yapmayın. Çarpı bildiğimiz T R T çocuk animasyonu gibi olmuş. Şimdi maçta de göreceksiniz, yuvarlak yapın arkadaşlar. Şöyle şurada da yuvarlak yapalım. Ee, burada orta nokta var. Orta noktayı kapatın arkadaşlar. Ben kapalı kullanıyorum. Orta nokta açık olduğunda böyle biraz daha büyüyor. Hiç gerek yok. Bakın kapalı yapacaksınız bununla. Onun için buradan dış çizgiyi şöyle kapatabilirsiniz. Ben açık deneyeceğim bir. Şu an sizlere göstereceğim. Şöyle başlayalım. Ayarlar aşama kısmında hem noktamın ayarlarını hem artımın ayarlarını vereceğim. İsteyen arkadaşlar kopyala yapıştır yaparak direkt kullanabilir. Bana kalırsa nokta sniper için çok iyi olmuş. Çünkü ben ee, bin dokuz yüz yirmi bin seksen alıyorum canlı yayınlarım kaliteli olsun diye. Ve bin dokuz yüz yirmi bin seksenden nokta hiç gözükmüyordu. Şu anda çok iyi oldu.
Evet arkadaşlar, ben moda buldum. Şimdi bakalım bir deneyelim crosshair'larımızın nasıl olacak. Bana kalırsa ben her zaman artı taraftarıyım taarruzlarda. Taarruz oyuncusuysanız bence artı kullanmaya devam edin. Ama artıyı küçültün biraz. Benim yaptığım ayarlarda açıklama kısmına ayarları vereceğim. Benim yaptığım ayarların birebir aynısını yapabilirsiniz sizler de. Bakın artı şu anda böyle. Benim artı. Lan aga hızlı silah çıkartmamız da yok ki. Şimdi mesela başlayalım. Şöyle şu bir. Bak şu anda ben yuvarlak tepkimeyi kullanıyorum arkadaşlar. Bak bu tepkime yuvarlak görüyorsunuz. Artının yanında yuvarlak yuvarlak kan izleri çıkıyor. Gördünüz bakın yuvarlak. Şimdi çarpıyı birazdan göstereyim. Çarpı aşırı kötü arkadaşlar. Sakın kullanmayın çarpıyı. Şöyle bir kişi daha vurduk. Zapt baba. Şöyle bir kişi daha. Şöyle bomba atalım, biri geldi oradan. Buradan biri geldi. Şimdi bir elle e, M P T geçelim. Birazdan noktayı da göstereceğim. E, tepkime şeyindeki çarpıyı da göstereceğim. Böyle bir kill daha aldık oradan. Aga bu hesaba ne zamandır girmiyorum. Hiçbir şey kalmamış. Böyle bir kill daha aldık. Nice. Ya ben hemen Valorant'ta da hemen hemen böyle oynadığım için e, pek de yabancı hissetmedim. Güzel yani. Ve bakın artı çok küçük, çok iyi. Bak eski artı şöyleydi. Eski artıyı göstereyim. Buranın nişangahlarda şöyle şu dış çizgiyi de kapatabilirsiniz. Bak eski artı böyleydi. Eski artı da bundan bile daha büyüktü arkadaşlar. Yani küçük olması her zaman daha iyi ya bana kalırsa. Eski artı uzunluğu buydu. Şöyle eski yerden tekrardan çekelim. Tamamdır. İsterseniz dış çizgiye verebilirsiniz. Dış çizgi biraz daha kontur bakımından daha çok belli ediyor artıyı. Bakın tekrardan verelim şöyle dış çizgimizi. Tabii oyunda yeni geldi. Hani daha daha türlü türlü ayarlar çıkar. Ben şöyle kullanıyorum. Bence güzel yani. Dış çizgi kontur bakımından daha çok belli ediyor artıyı. Ben çok beğendim. Rengini de beğendim zaten. Efsane ya. Hani diyecek bir şey yok. Şimdi size birazdan kötü olan şeyi göstereyim. Kötü yönünü. Çok kötü bir yön yapmışlar buraya. Onu da göstereyim şimdi sizlere. Şöyle şu an bir kill daha aldık. Güzel bu arada. Güzel oynuyoruz ilk elden. Şöyle çıkalım abi kapıdan. Şimdi arkadaşlar bakın size şu an şeyi göstereceğim. Nişangahlarda tepkime şeyini çarpı yaptım. Bakın şimdi çarpıya. Bak abi çok büyük. Çok büyük. Oynanmaz. Asla oynanmaz böyle. Abi hani T R T çocuk animasyonları gibi yapmışlar animasyonunu bu artıda. Aşırı dandik yapmışlar yani, onu söyleyeyim bakın. Şimdi bir adam gelsin karşıma, bir deneyelim. Hani gerçekten öyle bir kan efekti ve kan bak bak abi bak şu renk, renge baksana, renk de çok kötü ya. Hani rengi çok kötü, çok büyüyor bir anda. Ben beğenmedim. Hani isteyenler var tabii ki, benim göz zevkime güzel uyumlu değil bu. Ama isteyen arkadaşlar varsa tabii kullanabilirler. Ama ben beğenmedim yani, tavsiye etmiyorum. Aga hep de arkamızdan ölüyoruz ya. Şöyle birazdan noktaya da geçeceğim arkadaşlar. Şöyle bir kill daha çıkarttık. Yani çarpıyı hiç beğenmedim dediğim gibi. Ama düzeltirler ya bence. Düzeltilmeyecek bir sorun değil yani o.
Böyle bir kill daha gitti, güzel. Eğer ki artıyı büyük kullanıyorsanız o çarpı şeyi güzel. Ama bak ben küçük kullandığım için çok kötü geliyor. Şimdi noktaya geçelim arkadaşlar size. Şimdi noktayı göstereyim ben. Ben noktayı böyle kullanıyorum. Büyük nokta yaptım. Ee, ben bin dokuz yüz yirmi oynadığım için bin dokuz yüz yirmide nokta hiç gözükmüyordu ama şu an çok güzel gözüküyor. Buradan da Zula'ya teşekkür ediyoruz. Helal be Zula. Bak abi bak şimdi noktayı size göstereyim bak. Yani tower'larda nokta kullanılır mı? Baksana daha ben tower'da çok nokta kullanamıyorum. Ve şu an şu tepkime şeyinde e, tekrar yuvarlak yapalım. Noktalara çarpı hiç kullanılmaz yani. Böyle bir kill aldık. Böyle bir kill daha. İşte şu adam nasıl zıplıyor? Tam bir kill daha aldık. Şöyle bir daha aga be. Ulan bir saatte mermi değiştiriyor ya, ekstra yok ya. Tam bir kill daha gitti, güzel. Şimdi arkadaşlar bakın noktayı biraz daha küçülteyim isterseniz. Bakın şöyle bir yaptım noktayı. Gene eski noktaya göre büyük. Bakın gene büyük. Eskisine göre gene büyük arkadaşlar. Yani siz kendi göz zevkinize göre ayarlayın. Ama ben gene benim ayarlarımı kullanmak isteyen arkadaşlarınız varsa, arkadaşlar varsa ben açıklama kısmına bırakırım. Nokta gene bu nokta eski noktaya göre daha büyük ve daha çok gözüküyor. Hani eski noktada bin dokuz yüz yirmi nokta hiç gözükmüyordu. Şu anda gene gözüküyor yeni gelen güncellemeyle. Onun için zaten burada yapacak başka hiçbir şey yok. Bakın gene gözüküyor abi, eskiden hiç gözükmüyordu bu. Ben eskiden ben hep bin dokuz yüz yirmi kullandım, hiç gözükmüyordu. Şu anda çok iyi gözüküyor. Bir de bir kar kullanalım arkadaşlar iki dakika şöyle. Bu arada sniper'lar için harbiden nokta çok iyi oldu ya. Gerçekten şu an çok mutluyum. Sonunda noktada kullanabiliyoruz bu oyunda. Ha ben gene artı taraftarıyım ama arkadaşlar. Artık artıya alıştık. Ve bir kill daha aldık, güzel. Şöyle bir kill daha gelir mi? Bir kill daha geldi, güzel. Ve mermi basalım arkadaşlar. Ah be dur. Aa adam ölmüyor ya. Arkadaşlar şimdi belli avuk çekeceğim. Ee, sonrasında yavaştan videonun sonuna doğru geleceğiz. Aga be. Bir L M P T alayım. Dediğim gibi ben ayarları aşağı kısmına bırakıyorum. İsteyen arkadaşlar kopyala yapıştırıp hep kullanabilirler. Yani bakın bu crosshair'ların gelmesinden çok basit bir şey bu crosshair'lar. Hani Zula bunları bu kadar geç getirmesi biraz saçmaydı ama güzel oldu. Böyle bir kill daha aldık. Nice. Ben gene artı çok güzel ya. Gerçekten efsane yapmış ya Zula. Baksana abi efsane ya.
Artıyı çok beğendim harbiden. Artıyı mesela şöyle şuradan gelip şöyle istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben küçük kullanma taraftarıyım. Daha iyi S gidiyor ama sizler de istediğiniz gibi ayarlarsınız. Mesela şuradan ben boşluk mu vermişim buna, bakalım. Nişangah diyelim. Dış çizgi boşluk sıfır, dış çizgi bir. Yani ben abi harbiden bayıldım. dörtte başlıyor uzunluğu. Ben dörtte elli beş yaptım. Böyle bir kill aldık. Böyle bir kill daha. Evet arkadaşlar. Gösterdiğimiz şekilde sizler de crosshair'larınızı yapabilirsiniz. Açıklama kısmında dediğim gibi crosshair ayarlarımı bırakıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.